Lahit daha erken bir evreye gitse bile bize Aziz Nikolaos'un gerçekten buraya gömüldüğünü kanıtlayan verilerden, yani kilisede gerçekten Aziz Nikolaos'un mezarının bulunduğuna ilişkin verilerden birini oluşturuyor. Bir diğer deyişle aslında dönem kaynaklarını doğrulayıcı bir veri sunuyor bize. Geleceğe Miras Projesi kapsamında kilisenin avlusunu güneyden sınırlandıran yirmi metre uzunluğundaki iki katlı yapının içerisinde çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Söz konusu yapının içindeki sondaj çalışmalarında sürpriz bir lahitle karşılaştık. Bu bizi elbette çok mutlu etti. Bezemesiz lahit grubu içinde yer alan bu eser yerel taştan yapılmış, kapağı hafif yüksek beşik çatılı ve yaklaşık iki metre uzunluğundaki lahitin toprak altındaki kısmının da bir buçuk iki metre derinliğinde olduğunu düşünüyoruz.
Sen burada cümle kur, dur cümle ya da kurtar.
Duvardaki serumu versene.
İlk değerlendirmelere göre bölgedeki lahit tipleriyle benzerliği dikkati çekiyor. Ayrıca lahite ulaşmadan önce sondajda önce hayvan kemikleriyle ve pişmiş toprak kandillerle karşılaştık. O nedenle çalışma öncesi, lahiti bulmadan önce daha doğrusu burada bir gömü yeri olduğunu tahmin etmiştik ve tahminlerimiz doğru çıktı ve kısa bir süre sonra da lahite ulaştık. En büyük tabii ki beklentimiz özellikle de bir yazıt bulabilmek lahitin üzerinde ve bu hem lahitin içerisindeki gömüyü aydınlatmamızı sağlayacak hem de hangi döneme ait olduğunu çok daha net ifade edebileceğiz diye umut ediyorum.
Şu anda lahitin kapak kısmını görebiliyoruz ve teknesinin küçük bir bölümünü açığa çıkarmış durumdayız. İlerleyen zamanda tabii daha da derinleşeceğiz ve e, lahiti tümüyle açığa çıkarmış olacağız. Ancak lahitle ilgili tarihlendirme ile ilişkili verileri tabii ki diğer buluntularla beraber değerlendirdiğimizde söylememiz çok daha doğru olur. Yani üzerinde bilimsel çalışmalarımızı tamamladıktan sonra ifade etmemiz çok daha doğru olacak diye düşünüyorum. Kazı çalışmalarındaki en büyük hedeflerimizden bir tanesi elbette ki dünyaya mal olmuş çok önemli bir azizin, özellikle de dünyanın her yerinde kiliseleri olan Aziz Nikolaos'un mezar yeriyle ilgili soruları aydınlatmak. Araştırmacılar bununla ilişkili çünkü farklı önerilerde bulunurlar ve hala aslında mezar yerinin tam olarak neresi olduğu belli değildir. Lahitin bulunması Aziz Nikolaos'un öldükten sonra gömüldüğü mezar yerinin bulunduğu alan konusunda bize bilgi veriyor. Çünkü kaynaklar şöyle der: Aziz Nikolaos, Myra kentinin kutsal alanı yakınında bir yere gömüldü. Dolayısıyla bu kutsal alan aslında mezarlık alanı ve bir lahit bulunması, sağlam ve kapağıyla tümüyle örtülü bir lahit bulunması bu alanın belki de söz konusu kutsal alan olduğunu bize gösteriyor. Yaklaşmaktan ziyade şunu belirtmek daha doğru olacaktır. Aziz Nikolaos'un gömüldüğü yer konusunda tarihi kaynakları doğrulayıcı bir arkeolojik veriye ulaştığımızı söyleyebiliriz.